Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel klasik bir tatlı tarifiyle geldim. Ee, hem lezzetli hem de pratik bir tatlı. Ee, bayağı da istek vardı bu tatlıyı yapmam için. Çok güzel bir tariftir. Mutlaka deneyin diyorum. Yoğurt tatlısı nasıl yapılır? Tarifine geçiyorum. Tatlımız için üç adet yumurtamız var. Hemen kasemize alalım. Şöyle yumurtaları kabartabilmek için yarım bardak kadar toz şeker kullanıyorum. Toz şeker ve yumurtayı güzelce çırpıyoruz. İsterseniz mikser kullanabilirsiniz, isterseniz bu şekilde elinizle çırpabilirsiniz. Önemli olan yumurtaların iyice çırpılması. Hemen üzerine yarım su, şöyle yarım su bardağından biraz fazla, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekleyip yine karıştırıyorum. Şöyle bir su bardağı yoğurdumu da sulu kısmından ekleyip onu da güzelce çırpıyorum. İçerisine çok az aroma vermesi için e, portakal kabuğu rendeliyorum. Limon kabuğu da olur. Limonunuz varsa limon da rendeleyebilirsiniz. Portakallı lezzetleri sevdiğimden portakal kabuğu rendeledim. Çok az bir şey. Onu da karıştırdıktan sonra şöyle bir su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. iki su bardağı da unumu ekliyorum. Ben bu tatlıyı irmikli çok seviyorum arkadaşlar. Ama isterseniz sadece unla da yapabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya da ekledikten sonra hamurumu karıştırıyorum. İkinci su bardağı unumu da ekliyorum. Bir su bardağını demin ekledik. Bir su bardağını da şimdi. Şöyle büyük boy yuvarlak cam tepsimin tabanını katı yağ ile yağlıyorum. Siz sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Ama katı yağla daha garanti oluyor. Tepsiye yapışmaması, güzel kalka, dilimlerin güzel çıkması katı yağla daha güzel oluyor. Ama yoksa sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Katı yağ dediğim tereyağı veya margarin. Hamurumu boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olmalı. Çok fazla cıvık olmamalı. Dağılgan bir tatlı olduğu için kıvamına çok fazla cıvık yapmamalısınız. Biraz katı olması gerekiyor normal e, keklere göre. Daha dolgun ve doygun bir tatlı olması gerekiyor. Hemen şöyle tepsime güzelce gezdiriyorum hamurumu.
Şöyle orantılı olsun diye birazcık sallayacağım. Her yanına eşit dağılsın diye. Hemen fırınıma gönderiyorum. yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Süresi her fırına göre değişir arkadaşlar. Tatlımız pişerken hemen şerbetini yapalım. üç su bardağı toz şeker, üç buçuk, üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Şekerimi iyice karıştırıyorum, eritiyorum. Ocağımın altını açıyorum. Şekerimiz iyice eridikten sonra kaynamaya başlarken şöyle bir dilim de içerisine limon bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynaması şerbetimizin yeterli olacaktır. Bu kıvamda olması gayet iyi. Çok fazla e, katı kıvam şerbete gerek yok arkadaşlar. Tatlım fırından çıktı. Hemen şöyle otuz dakikada çıktı benimki. Kürdanla test ettik. İçi gayet güzel pişmiş. Hemen dilimlemeye geçiyorum. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben baklava dilimi şeklinde dilimleyeceğim ki şerbetini verirken şerbetini her yanı güzel ve eşit çeksin. Dilimlemeden şerbetini verirseniz kenarlar çok fazla çekecek, orta kısımları kuru kalacaktır. Daha büyük tepsilerde yapmak için ölçüyü birazcık daha artırmanız gerekir arkadaşlar. Hemen şerbetini de veriyorum. Şerbeti tam geliyor. Ee, tatlım fırından çıktı. Soğumaya bıraktım arkadaşlar. Tatlım ılık, şerbetimiz de ılık. Şöyle parmağı yakmayacak sıcaklıkta ikisi de. Buna mutlaka dikkat edin. Herhangi e, birisi çok sıcak olursa tatlı hamurlaşır. İkisi de ılık bir şekildeyken şerbetiyle buluşturun. Yavaş yavaş beş on dakika içerisinde tüm şerbetini çekecektir. Evet, çektikten sonra servise hazır. Hemen şöyle bir dilimini çıkarttım, sizler için hazırladım. Tam kıvamında, güzel, şerbeti yerinde. Hemen şöyle çatalla da göstereyim. Tam kıvamında bir şerbeti var arkadaşlar. Eğer ben daha fazla şerbetli seviyorum, şerbeti böyle kenarından aksın istiyorsanız birer bardak daha şerbetini artırabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.